Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Çanakkale'nin Lapseki ve Biga ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 7,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Çanakkale, Lapseki, Dışbudak'a 2 kilometre, Doğandere'ye 2,5 kilometre, Beypınarı'na 3 kilometre, Biga, Çelikkuru'ya 5 kilometre, Çınardere'ye 6 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Çanakkale'ye, Lapseki'ye, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.